Bunu Samet için basalım o zaman. Zengin mengin bakalım ne çıkıyor. Ah lan.
iki yüz sandık açtım ben buradan.
Baba bunu e, Baran için vuralım.
Bir şey vermedi.
Yok. Bunu Escobar için vuralım. Oğlum nasıl bir şans lan? Bir iki tane tekli atayım bari. Bu bir. Bu iki. Bunu Murat için vuruyorum. Kardeşim Murat. Mekanik sığınak seti. Çok lazım.
Garanti ödül benim için.
Ee, garanti ödülmüş. Bunu kendim için vuruyorum lan. Kendim için de vurayım. <clears throat> Aa, şapkasını da aldık. Set tamamlandı lan. Ee, bunu YouTube için vuruyorum. Sevgili YouTube. Bir tane kırmızı vermez misin? Harbiden bir tane vermez misin ya? Ee, kalmadı. Bir iki tane tekli vuracağız artık. Bunu TikTok için vuruyorum. <laughs> Bir tane daha basabiliyoruz. O kadar. Senin atacağın. Ver bunu. Bunu da ver. Bunu da bir kere basıyoruz. Vallahi arkadaşlar vere vere böyle çantadır, uzidir, bilmem nedir verecek. Yani şunlardan bir tane atsaydı güzel olurdu. Hadi bizi sevenler için basalım. Heh, çok lazımdı.